Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Money in the Bank iki bin yirmi beş hakkında yorumlarımı ve fikirlerimi sizlere aktaracağım ve bunu yaparken bir tier list hazırlayacağım. Bu fikir daha yeni aklıma geldi. Ee, az önce otururken normalde normal bir video yapacaktım. Yani e- normal eski yaptığım türlerdeki gibi gameplay koyacaktım ve sesime kaydedecektim edit programında. Ama belli başlı sıkıntılar olduğu için bunu yapamadım. Bu yüzden bu fikir aklıma geldi ve bunu deneyeceğim. Ee, ilk kez deniyorum. İnşallah iyi bir video olur. Ee, daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk maçımız Kadınlar Money in the Bank maçı. Bu maç berbattı. Neden? Çünkü Naomi'ye kazandırıldı. Yani Naomi yerine e, Roxanne, Giulia, bunlar gibi daha N X T'den yeni çıkmış isimler kazanabilirdi. Yani bunlar daha iyi bir hikaye vaat ediyor bize. Yani bunlar daha yetenekli güreşçiler ve bunlar kazanırsa e, daha iyi hikayeler ortaya çıkabilirdi. Tüm fan, fanların çoğu da zaten e, Naomi'nin kazanacağını düşünmüyordu. Ama Hunter denilen arkadaş, yani Triple H, Naomi'yi seçti. Yani on tane show yapıyor adam gibi. Geri kalan hepsi boş. Yani yaptığı on şovun iki üç tanesi güzel. Premium Live Event'in. Geri kalan hepsini kötü yapıyor. En kötü fikirleri koyuyor. Fanlar ne istemiyorsa onu yapıyor. Yani Triple H istifa. Ee, buna bak, Giulia, Roxanne, Rhea, Alexa Bliss falan filan var. Onun için tavama koyuyorum yani. Yoksa buraya, hatta daha alt bir yer açılıp ona bile konulabilir. Ee, bir diğeri Dominic Mysterio, Octagon Junior. Şimdi ben Octagon Junior'ı hiç izlemedim hayatımda. İlk kez Money in the Bank'te izledim. Genel olarak iyi bir güreşçi olarak duruyor yani. Ben şovu beğendim açıkçası. Şunun şundan sonra güzel bir maçtı. Zaten Dominic bu aralar hype'ı yüksek, iyi bir güreşçi. Ee, bu maç sayesinde de hype'ını biraz daha arttırdı bence. Octagon da bence iyi bir maç çıkardı. Bu yüzden bunu ancaya koyuyorum. Bu da üstü var mı, yok. Ve diğer bir maç. E, Lyra Valkyria, Becky Lynch. Şimdi Becky Lynch yeni hali çok kötü. Berbat yani. Becerememişler. Yani kendisi olmuyor bence heel. Güzel olamıyor heel. Hani heel halini ben heel halini ben beğenmedim. Şimdi Lyra Valkyria kemer inter, kadınlar Intercontinental kemeri çıktığından beri kemeri taşıyan kişi. Artık değişmesi gerekiyordu. O yüzden Becky Lynch'in kazanmasını destekliyordum. Ama Becky Lynch bunu iyi taşır mı? Bence taşımaz. Çünkü heel hali berbat. Yani ben gidip Becky Lynch'ten daha iyi heel olurum. Böyle söyleyeyim size. Yani kadınlar Money in the Bank'ten iyidir. Ya buraya ya da buraya, ben iyiye koyuyorum. Sırf kemer değişikliği oldu diye. Yoksa bura.
Ve en düşük, yani beklentimin en düşük olduğu maç. Ama yine de iyi bir iş çıkarıldı bence. Beklentim çok düşüktü. Kesin ee, da, e, saçma sapan birine kazandırırlar. Solo Sikoa'ya kazandırırlar. O da gider United States'e gider diye düşünmüştüm. Ya da Andrade'ye kazandırırlar diye düşünmüştüm. Ama şaşırdım, Seth'e kazandırdılar. Mutlu oldum. Çünkü Seth Money in the Bank çantasını iyi taşıyacak kişi. Yani maçta en iyi taşıyacak kişi Seth Rollins. Kime gideceği hakkında pek bir fikrim yok yani. John Cena'ya gider büyük ihtimal. Çünkü biraz öyle gözüktü. Tam Raw'ı izlemedim SmackDown'la. İzleyince yeniden bir video yaparım. Yani iyi maç çıkardılar bence. Zaten El Grande Americano, Penta falan bunlar da yeni yeni geldiler. Yani El Grande Americano Chad Gable haliyle daha yeni değil de Chad G- e, El Grande Americano haliyle yeni geldiği için öyle diyorum. Genel olarak iyi bir şovdu bence maçtı. Ben bunu ancaya koyarım. Ve gecenin son maçı e, W W E Tag Team maçı. Logan Paul, John Cena, e, Jey Uso, Cody Rhodes'a karşı. Şimdi Jey Uso'nun kazandığı hiçbir ma- olduğu için maçı da Jey Uso'nun kazanmasını istemiyorum. Çünkü Jey Uso benim en nefret ettiğim güreşçi zaten. World Heavyweight'i de kaybetti. Mutluyum o yüzden. Ee, bence John Cena'lar kazanmalıydı. Hem heel hali falan. John Cena'nın kazanmasını bekliyordum. Şaşırttılar. Hatta ben bunu buraya atacağım. Bunu da alıp iyi atacağım diye John Cena'nın hatırına. Yoksa hatta bunu böyle alabilirim. Böyle iyidir. Böyle. Genel olarak böyleydi. Siz de tier listlerinizi yorumlarda belirtin. Ve daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. iki yüz abone yolunda bana destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.